Bir saniye, böyle hocanın yanına gitmem gerekiyor. Çok uzun bir kayıt olacak bu.
Tamam mı? Tamam mı?
Ya hocayı göremiyorum ki. Ya enteresan bir alet. Güzel.
Enteresan bir alet.
Çok güzel bir alet.
Peki. Pardon.
Kahve. Abi.
Hadi afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel görüntüler toparlayıp sizler için getirdim. Yeni sezonun çok az kaldı, sayılı günler. Evet, yeni görüntülerle yine sizlerle olacağım. Kanalımdan ayrılmayın. Abone olun ki yeni videolarımdan anında haberiniz olsun. İyi seyirler. Hoşça kalın.